Dostlar merhaba. Cemil Meriç, bu memlekette sağcı solcu, ilerici gerici yoktur. Namuslu ve namussuzlar vardır. Siz namuslulardan olun, göreceksiniz, çok kalabalık olacaksınız diyor. Çelikten bir el boğazımızı her gün daha da sıkıyor. Bu aşamada ülkece gideceğimiz bir yer kalmamış gibi görünüyor. Küresel Organize Suç Endeksinde Türkiye 193 ülke arasında 12. sırada. OECD'nin bir araştırmasına göre Türkiye'de okuduğunu anlamayanların nüfus içindeki oranı yaklaşık %39. Ve bunu görmezden gelen bir devlet, aldırmayan bir toplum. Türkiye gözleri çıkarılmış bir ama gibi. Sabahattin Ali yurdundan koparılırken bir ormanın içinde öldürüldü. Kimse duymadı, kimse görmedi, hiç kimse bilmedi. Vatan haini diye kendine şiir yazan Nazım Hikmet, peşine vatan haini gibi hafiye takılan İstiklal Marşı şairi Mehmet Akif Ersoy, Abidin Dino, Orhan Kemal, Aziz Nesin, Çetin Altan, tek parti döneminin başlamasıyla birlikte Halide Edip Adıvar ve eşi Doktor Adnan Adıvar Türkiye'den ayrılmış, 4 yıl İngiltere'de, 10 yılda Fransa'da yaşamıştır. Yargılanmadan Magusa'ya sürgüne gönderilen Namık Kemal, hepsinin ortak hainliği düşünmeleriydi. Bugün KHK'lılara yapılanlar gibi. Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın diyerek yaşattığınız yılanların bir sonraki hedefi siz olursunuz diyor Aziz Nesin. Ne kadar haklı. Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın. Ama o yılanın bir sonraki hedefi, inanın, hiç endişeniz olmasın, kaygı ve şüpheniz olmasın, siz olacaksınız. Dostlar, mücadeleye devam. Her videonun peşinden hatırlatmak zorunda olduğum için beni bağışlayın. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, destek vermeyi ve bu videonun altına da yorum yazmayı ne olur ihmal etmeyin. Selamlar.